İçeride yani burada temel mesele bu yangın alarmı çalışsa ve özel söndürme sistemi çalışsa bu olmayacak. Ama bak madem belediye de tespit ettiyse bu yazıların yazılması gerekiyordu. Neyse ya deyip, anlatabiliyor muyum? Herkesin topu üstüne atma alışkanlığından bir çıkmak lazım. Şimdi kimler yaşamını yitirdi? Ala Türkmen, Nedim Türkmen'in kızı şu story'yi atmış maalesef yürek yakan Grand Kartal 9013 oda piste bakan taraf ailemden haber yok yangında mahsuruz acil yardım diye. Kızcağız yazmış. Bu arkadaş Sevval Şahin otel personeli yaşamını yitirdi. Nedim Türkmen ailesiyle beraber görüyorsunuz. Şef Eslem Uyanık kendisi emekçi. Kemal Tokcan, Atlas Kaan Tokcan ODTÜ Koleji'nde okuyorlar. Çocuklar küçük. Kuzen bunlar. İki kardeş Can Tokcan, Atıl Enis Tokcan. Bizim de dönem arkadaşımızın TED Ankara Koleji'nden akrabaları maalesef. Ya değerlerimizi yitiriyoruz derken bakın hep çok iyi yetişmiş değerleri bu insanlar. Can Tokcan mesela Anadolu Ajansı da haber yapmış. Enerji alanında çok önemli yatırımlar yapan bir iş insanı enerji depolaması ile ilgili. İhraç eden bunu mesela gitmiş Ukrayna'da bir tesis açmış. Şimdi o kadar önemli değerler ki bunlar. Bir insanı yetiştirmek, sıfırdan buraya getirmek bunlar kolay şeyler değil. Pırlanta gibi de çocuklar yetiştiriyorlardı hakikaten. Herkes perperişan tabii ki. Hakikaten başımız sağ olsun. Atakan Yalçın iktisatçı. Özyeğin Üniversitesi dekanı kızıyla beraber yaşamını yitirdi. O da apayrı. Zehra Sena Gültekin. Bütün ailesi. Eski AK Parti milletvekili Gültekin'in kızı. Onun için diyorum yani artık bu iş biraz siyaset üstü.